İspanya'da sevindiren haber ne zaman gelecek? Hükümetin aldığı önlemler neler? İspanya'dan avukat Ece Zerey ile konuşacağız. Ece Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
İspanya'daki son durum, son tablo kötü bir duruma doğru gidişi gösteriyor. Peki hükümetten ne gibi açıklamalar geliyor ve normalleşme sinyalleri verilmeye başlandı mı? Ne söylersiniz?
Yani şöyle, sayılara bakarsanız sayıların çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Yaklaşık 25 bin kişi hayatını kaybetti. Ancak 14 Mart'la kıyaslandığında şu anda İspanya çok daha iyi bir konumda. Özellikle bugün itibariyle artış hızlarında inanılmaz bir düşüş var. Yani bir günden diğerine %35'lerde artarken enfekte olan kişi sayısı bugün itibariyle bu %0,6'ya düşmüş durumda. Bu da tabii ki hükümeti de tedbirleri değiştirmeye yöneltti. 10 Mayıs'a kadar bu olağanüstü hal durumu devam edecek ve biz karantinada kalmaya devam edeceğiz. 10 Mayıs'tan sonra da kademeli olarak dışarı çıkışların başlanacağı ve bir normalleşme sürecine gidileceği söyleniyor. Ancak geçen hafta itibariyle de aslında bir miktar tedbirlerde gevşemeler oldu. Bir örnek verecek olursam 26 Nisan itibariyle dediler ki 14 yaşın altında çocuklar dışarıya çıkabilirler. Çünkü açıkçası İspanya'da bu 2 aylık bir karantina süreci oldu ve bundan en çok çocukların psikolojik olarak etkilendiği düşünülüyor. Bu sebeple ilk izin çocuklara verildi. Ve geçen hafta itibariyle insanlar ufak ufak işte çocuklarını alıp dışarı çıkmaya başladılar. Ama tabii ki bu belli sınırlar çerçevesinde oluyor. Örneğin işte evinizin 1 kilometre yakınında olmak durumundasınız. Ve anne ya da baba sadece bir ebeveynle çocuk dışarı çıkabilir şeklinde. Ve bir sonraki haftadan itibaren bu izni yetişkinlere de vereceklerini söylüyorlar. Yani bir sonraki haftadan itibaren en azından günde bir saatte olsa evimizin 1 kilometre yakınında dışarı çıkıp spor yapabileceğiz, yürüyebileceğiz. Şu anda bu şekilde durum.
Peki hastanelerde durum nasıl Ece Hanım? Hastanelerde bir sıkıntı yaşanıyor mu? Yaşandığına dair çünkü haberler basında yer alıyor. Siz ne söylersiniz?
Şimdi İspanya çok büyük bir sağlık krizi yaşıyor. Yani düşünün ki bir anda 210 bin kişinin enfekte olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla hastaneler çok sıkıntılı ama başlarda daha sıkıntılıydı. Ne oldu? Hastaneler yetmedi, yatak kapasiteleri yetersiz kaldı ve çadır hastaneleri kuruldu. Hatta İspanya'da fuar alanları, özellikle İFEMA dediğimiz fuar alanı hastaneye dönüştürüldü ve yaklaşık 5-6 haftadır burası hastane olarak kullanılıyordu. Ancak şu anda gelinen noktada en azından hastalığın artış hızını bir miktar kontrol altına alabildikleri için şu anda olumlu gelişmelerin olduğunu söyleyebilirim. Örneğin İFEMA dediğimiz fuar alanının bir sonraki haftadan itibaren hastane olmaktan çıkıp tekrardan fuar alanına dönüştürüleceği gündeme geldi. Dolayısıyla şu anki hızlarda hastaneler bir miktar daha yeterli olabiliyor diyebilirim. Başlarda çok daha kötüydü.
Peki günlük hayatta neler yaşıyorsunuz Ece Hanım? Yani ulaşmak istediğiniz gıda malzemelerine, sağlık malzemelerine, hijyen ürünlerine rahatlıkla ulaşabiliyor musunuz?
Yani 14 Mart'tan bu yana karantinadayız ve açıkçası dışarı çıkmıyoruz. Dışarı sadece işte eczaneye gitmek için ya da süpermarkete gitmek için çıkıyoruz. Şu ana kadar açıkçası çok bir sıkıntı yaşamadık. Yani gıda maddelerini bulmakta zorlanmıyoruz. Bu ilk başladığı zaman karantina durumu bir takım sıkıntılar oldu. O da açıkçası insanların hani bir panik havasında olmasından kaynaklandı. Çünkü İspanya daha önce böyle bir durumu hiç yaşamamıştı. İşte gıda maddeleri bir anda tüketildi. Marketlerde makarna bulamıyorsunuz, ekmek bulamıyorsunuz. Ama bugün itibariyle açıkçası toplum bu karantina durumuna ve psikolojisine alıştı diyebilirim. Dolayısıyla pek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Marketlerde aradığımız gıda ürünlerini bulabiliyoruz.
Peki şimdi uzun süredir evet insanlar evde. Peki hükümetin bu anlamda vatandaşlarına destekleri var mı? Varsa neler? Onları da öğrenelim sizden.
Yani şöyle söyleyeyim, İspanya bir sağlık kriziyle ekonomik kriz arasında tercih yapmak zorunda kaldı ve sağlık krizini tercih etti. Dedi ki öncelikle bu hastalığı önleyelim, sonrasında ekonomik krizle ilgili ne olur ne biter bunları düşünürüz. İşte bir 200 bin milyon euroluk bir bütçe ayrıldığı söyleniyor. Ancak yani benim gördüğüm somut durum şu an itibariyle hala halka yapılmış açıkçası somut bir yardım yok. Bu da halkın tepkisini çekiyor çünkü özellikle kendi hesabına çalışan insanlar, işte burada sabit gideri olan ve sabit geliri olmayan insanlar, şu anda hayat durdu, hiçbir şekilde iş yok. Devletten bu insanlar yardım bekliyorlar ama şu anda halkın cebine giren bir para yok. Devlet ne yaptı? Sadece kendi işi olan kişiler için ve küçük orta ölçekli işletmeler için bir vergi ertelemesi yaptı. Ama bunda çok büyük bir yardım olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü hani bir aylık bir vergi ertelemesi insanlar için açıkçası çok da yeterli değil. Bu da tabii ki halkın tepkisini çekiyor. İlerleyen günlerde bir takım yardımlar verileceği söyleniyor ama henüz somutlaşmış durumda değil. Bunları bakıp göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Ece Hanım vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.